Sevgili seyirciler, geçen bayram tatilinde kesilen radar cezaları çok tartışılmıştı. Yol işaretleri üzerinden hani. İçişleri Bakanlığı şimdi yeni bir telefon uygulaması için çalışma başlattı. Hız tespit radarı olan yerleri o uygulama sayesinde cep telefonunuzdan görebileceksiniz. İşte detaylar.
Selektör atıyorum gördüğüm radar olursa eğer.
Haritalarda nokta belirtiyorlarmış.
Telefondaki uygulamaları kullanıyorum radarların. Bazılarını biliyoruz, bilmediklerimizi de uygulama üzerinden öğreniyoruz.
İşte bunun gibi onlarca yöntem, birçok yasa dışı uygulama hepsi rafa kalkıyor. Çünkü artık cep telefonlarına yollardaki radarları görebileceğiniz yeni bir uygulama geliyor. Uygulama için düğmeye İçişleri Bakanlığı bastı. Radarları gösteren yasal aplikasyon için hazırlıklar başladı.
Amacımız hızların, aşırı hızın en fazla ölümlü ve yaralanmalı kaza olmasını engellemek.
Uygulama şu an test aşamasında ama kullanıma açıldığında sürücüler denetimlerin olduğu yerleri ve güzergahlarındaki radar sayısını görüntüleyebilecek.
Mantıklı. Bilgi vermeleri daha mantıklı.
Uyarı veriyorlar zaten yol kenarlarında. O yeterli olmalı. Herkesin kurallara uyması lazım.
Ayrıca geçtiğimiz bayram tatilinde birdenbire azalan hız sınırı levhaları çok tartışılmış, çalışma başlatılmıştı.
yetmiş diyor, hızlanıyorum. Daha ben yetmişe ulaşırken bir elli daha tabela.
İçişleri ve Ulaştırma Bakanlıklarının ortak yürüttüğü o çalışmada şu ana kadar on dokuz bin kırk altı levha kaldırıldı.
Biz vatandaşımıza radar denetimleriyle ilgili tuzak kurmuyoruz.
Can güvenliği daha önemli aslında.